Selam arkadaşlar. Burası Berlin'de çok büyük bir park. Ormanlık alan olarak da söyleyebiliriz. Hasenheide Berlin'de Neukölln'de bulunuyor. Bayağı büyük. Yürümekle bitiremediğimiz bir park. Belirli bölümlerinde böyle çocuk parkları var. Bayağı büyük bir çocuk parkı. İnsanlar dışarılarda. Bir de bu parkın kötü bir tarafı var. Uyuşturucu satan daha çok Afrika kökenli insanlar bu parkta çok fazlasıyla var. Her köşede bekliyorlar. İşte yani tam emin değilim ama büyük ihtimalle ot ve başka şeyler de var mı bilmiyorum. Vardır diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum. Böyle çok büyük alabildiğine. Bu gösterdiğim yer sadece bir kısmı, ufacık bir kısmı. Bilmiyorum buradan görebilecek misiniz, şu ileride sandalye falan da getirmişler, oturuyorlar. Gene şu karşıda var. Tam bu köpeğin geçtiği kısımda gene 6-7 kişi. Tekrar bu tarafta yine sandalyelerini falan <laughs> getirmiş oturuyorlar. Pazar kurmuşlar yani resmen. Polisler bir türlü burayı temizleyemedi. Belki de temizlemek de işlerine gelmedi. Bilmiyorum nasıl bir politika yürütüyorlar. Bu insanlardan dolayı fazla yani biraz sıkıntı da oluyor. İnsanlar gelmek istemiyorlar. Ama yine de buna rağmen geliyoruz. Yani bize bir sıkıntı olmuyor. Herhangi bir şekilde bize bir şeyleri, zararları yok. Ama tabii ki insan ürkebiliyor, korkabiliyor. Kamerayı da fazla hareket ettirmeden size göstermeye çalışıyorum. Böyle güzel bir yer. Dün daha çok insan vardı. Pandemi diyorlar, korona diyorlar. Ama insanlar gerçekten sokaklarda. Bütün dükkanlar kapalı, restoranlar, kafeler, kuaförler, güzellik salonları, solaryumlar kapalı. Ama her yer, her yer tıklım tıklım insan dolu. Nasıl bir şey ben anlamadım. Nasıl bir zihniyet, nasıl bir politika. Enteresan. Hayatımızda yavaş yavaş bir şeyler değişiyor sanırım.
Biz fark etmeden. Bir kurbağa deneyi var, biliyorsunuzdur. Yavaş yavaş o kurbağayı, kurbağanın içindeki bulunduğu, yani sıcak suya koyduğunuzda kurbağa zıplayıp kaçıyor. Ama onun altını çok kısık ateşte yavaş yavaş onun fark etmeyeceği derecede ayarlıyorlar. Ve kurbağa su belirli bir sıcaklığa geldiğinde kurbağa ölüyor. Aynısını bize de yapıyorlar sanırım. Biz fark etmiyoruz, hissetmiyoruz. Ama bizim için bilmiyorum nasıl olur ama çocuklarımız veya torunlarımız için çok iyi bir gelecek beklediğini düşünmüyorum. Tabii bundan dolayı da karamsar olmamak gerekiyor. Ama her şeye rağmen anın tadını çıkartmamız gerekiyor. Böyle bir özlü sözden sonra size veda etmek istiyorum. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.